Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Dün Avrupa Bireysel Şampiyonası'nın altıncı turu oynandı. Mustafa Yılmaz hızlı bir berabere yaptı. Siyah taşlarla oynuyordu, rakibi berabere teklif etti ve Mustafa kabul etti. altı turdan sonra Mustafa'nın dört buçuk puanı var. Gayet iyi. Emrecan berabere yaptı e, siyah taşlarla. Onun e, altı turdan sonra üç buçuk puanı var. Ve Şanal Vahap güzel bir maç kazandı. Rakibi çok güçlüydü yani. Ermenyalı büyükusta Haik Martirosyan iki bin altı yüz otuz iki. Ve bu maçı bugün analiz edeceğiz sizinle. Hadi başlayalım. Vahap'ın rakibi D dört oynadı. D beş, C dört, C altı. Slav savunması. At F üç, at F altı, at C üç ve E altı. E altı yerine A altı var, D C dört var ama Vahap E altı oynamayı tercih etti. E, fil G beş. Tamam. Ben mesela burada ne oynuyorum beyaz taşlarla? Ya da fil G beş ya da G üç. Ya da birkaç maç vezir D üçte oynadım. E üç o da yani çok popüler bir hamle. Belki ana hamle. Maça dönelim. Fil G beş, fil E yedi. Siyah çok sağlam oynuyor. Yani fazla düşünmek gerekmiyor. Nasıl taşları nereye koyacağını. Mesela at D yedi, kısa rok, B altı, fil B yedi. Ondan sonra belki C beş. Yani öyle bir şey. Beyaz E üç oynadı. H altı ve fil H dört mantıklı. Beyaz fil çiftini yani ücretsiz olarak vermek istemiyor henüz. At B D yedi, fil D üç, kısa rok ve beyaz C D beş aldı. Şimdi siyahın bir seçeneği var. E piyonla mı alacağım, C piyonla mı alacağım, atla mı alacağım yani ne, ve siyah ne yaptı? Atla aldı. Doğru hatırlıyorsam bu Capablanca'nın bir fikri. Fikri ne? Şimdi yani beyaz alırsa, o almadı ama alsaydı vezir E yedi, ondan sonra yani ya da at C üç ya da at B altı, ondan sonra siyah E beş oynamak istiyor. Ve E beş oynadıktan sonra şu fil artık oyuna girebiliyor. Ama e, Vahap'ın rakibi almadı E yedide, materyal değiştirmek istemedi. Belki düşündü ki aldıktan sonra E beş çok kolay olacak siyah için. Fil G üç oynadı. Artık yani E beş oynamak kolay değil. Ve şu fil biraz e, pasif kalıyor e, C sekizde. Bakalım Vahap ne yaptı? Vezir A beş. Mantıklı. Bir baskı var şu ata karşı. Bir piyon kazanmak istiyor. Vezir D iki de mantıklı. Ve burada ne yaptı Vahap? Atla aldı C üçte. Fil B dört bir hamle vardı ama kaleci birden sonra siyah ne, yap ne yapacaktı bilmiyorum. O yüzden yapmadı Vahap bu hamleyi. Yani be beyaza yardım ediyor büyük ihtimalle. Ondan sonra E dört ya da A üç.
E, aldı B C üç. Beyazın piyon merkezi çok güzel görünüyor. Yani merkezde üç piyonu var. Siyahın sadece iki piyonu var. Ve beyazın taşları gayet aktif. Ve daha önce konuştuk bunun hakkında. Siyahın C sekizdeki fil çok kötü. Yani E beş fikri yok. Nasıl oyuna girecek o zaman? B altı. Ve Vahap bunu oynadı. Fikrini ya da fil B yedi C beş oynamak ya da fil A altı. Kısa rok ve fil altı oynadı Vahap. Taşlarını siyah için e, değiştirmek faydalı. Niye? Çünkü daha az alanı var. Yani az alanı var ama çok taş var yani. Ama taşları değiştirdikten sonra daha az olan, daha az alan olacak ve daha az taş olacak yani. Şu kalan taşlara için nefes almak daha kolay olacak demek ki. O yüzden fil altı mantıklı geliyor bana. E dört o da mantıklı. Beyaz e, daha alan kazanmak istiyor merkezde. E, C dört mümkün olsaydı beyaz oynardı ama düşünüyorum burada pek iyi bir fikir olmazdı. Niye? Çünkü siyah vezirleri değiştirirdi. Ve ondan sonra taşları aktif siyahın. Belki C beş fikirleri var. C beş kale A C sekiz ve şu piyon potansiyel olarak zayıf olabilir. Beyaz E dört oynadı. Vezirleri değiştirmek istemedi. Ve C beş. Yani bir şey yapmak gerekiyor. Niye? Çünkü beyazın alanı var. Evet, bunu değiştirebiliriz de ama yetmiyor yani. Daha materyal değiştirmek gerekiyor. Beyaz hala güçlü bir atak yapabilir şah tarafında. Yani bilmiyorum. Belki E beş, A D iki, A D dört. Belki C dört, kale D bir, kale E bir, yani öyle bir şey. Ben e, bir maç kaybettim Evgeni Tomashevski'ye karşı. O da <laughs> Reykjavik'te oynadık iki bin on beşte. Böyle bir atak oldu ve mat oldum yani şah tarafında. O yüzden yani siyah C beş oynuyor. Yani bir karşı oyunu bulmaya çalışıyor merkezde. Tamamen inisiyatif vermek istemiyor rakibine. Aldı beyaz ve D beş. Yani mantıklı. Niye mantıklı? Çünkü yani geçen piyonu artık var beyazın merkezde. Ee, belki de bir, başka bir şey yapabilir de bilmiyorum. Kale A C bir diyelim. Ee, ondan sonra siyah ne yapardı bilmiyorum. Belki alabilir ama belki bek- beklemek gerekiyor. Kale F D sekiz ve kale A C sekiz. Emin değilim. Belki at F altı da var. Ama alalım. Büyük ihtimal iyi bir hamle değil henüz. Belki beklemek gerekiyor. Kale A C sekiz oynayalım. Böyle bir piyon zinciri olabilirdi. Yani Grünfeld gibi ama siyahın fili E yedide yani G yedide değil. Ve bu hani piyon zinciri hakkında ne diyebiliriz? Beyazın bir piyonu daha var merkezde. D beş sürekli fikirleri var. Yani geçen piyonu yapmak için. Ama siyahla oynamak belki Genel olarak daha kolay. Niye? Çünkü ben biliyorum ne yapmak istediğini. Hep her şeyini değiştireceğim. Ondan sonra benim geçen piyonu var vezir tarafında. Ve piyon oyun sonu siyah için daha faydalı olabilir. Niye? Çünkü şu piyon yani daha uzak merkezden. Yani mesela sadece piyonlar olsaydı tahtada siyah ne yapardı? Şahını oraya getirirdi. B beş, A beş, B dört, A dört, şah B beş ve şu piyonu verirdi. Beyazın şahı orada olmak zorundaydı. Ve yani şah C dört, şah D dört ve bütün piyonları kazanırdı yani. Demek istedim, oyun sonu siyah için daha faydalı normalde böyle pozisyonlarda ve biraz e, yani aksine taşları değiştirmek istemiyor. Ama neyse ne, fazla yani uzattık bunu. Yani beyaz D beş oynadı. Yani siyaha böyle bir seçenek vermek istemedi C D dört kaleye C sekiz. Niye? Çünkü oyun sonu normalde siyah için daha faydalı. D beş, E D beş, E D beş ve fil F altı. Yani mantıklı. E, fil daha aktif oluyor çünkü şu çaprazında. Hem de E D ikiyi açıyor e, kale için. E, vezir C iki. Fikrini emin değilim. Belki at D iki, at D dört. Öyle bir şey. Kale E sekiz. Çok mantıklı. Niye? Çünkü üç taş oynuyor ama şu kaleler oynamıyor. Onu onları oyuna getirmek lazım. Vezir F beş ve vezir A dört. Ve şu vezir çok güzel kal kalıyor A dörtte. Hem bunu e, savunuyor. Hem de şu kale bir yere giderse potansiyel olarak gelecekte şu piyon düşebilir. Yani henüz yani şimdi beyaz kaleye bir oynarsa hemen almıyoruz tabii ki. Niye? Çünkü at düşecek değil de. Ama potansiyel olarak beyazın bunu e, savunması lazım. Hem de belki C dördünü engelliyor. Kale C bir piyonu veriyor ama şimdi bahsettik. Siyah bunu henüz alamıyor at yüzünden. Kale E iki çok mantıklı. Kale aktif oluyor. Hem de şu oynamayan bir kale oyuna girebiliyor artık yani E sekize. C dört mantıklı. Piyonu korudu. Kale A sekiz o da mantıklı. Ve fil F dört. Yani fikri ne? Belki G dört, H dört, G beş yani bir e, atak yapmak e, şah tarafında. Ama siyah ne yapıyor ki? Diyor ki bir piyon alayım bakalım yani senin atağın nerede yani şah tarafında. Ve büyük ihtimalle atak yok yani. Çünkü çok zaman gerekiyor. H dört, G dört, G beş yani üç hamle yani. Yani siyah geri gitti. Aldı ve gitti. Tamam, teşekkür etti ve gitti. Kaleye bir beyazın yok. Niye? Çünkü fil yani alacak A birde. Yani ücretsiz bir piyon diyebiliriz siyahın var. Beyaz yani kötü pozisyonda çıktı yani açılıştan sonra. Ya da fazla kendine inandı. Bakalım H beş. G dört oynamadı. Belki fazla düşündü. Yani büyük ihtimalle fazla. Niye? Çünkü G altı sanki bir hamle var. Bilmiyorum. Var mı öyle bir hamle? Niye? Çünkü şu vezir atını koruyor. At filini koruyor. Ve vezir geri gitmek zorunda. Ondan sonra belki kale E dört fikirleri var ve her şey düşüyor orada. Yani H beş oynadı beyaz. Fil B iki. Fikrine bakalım ve at F altı. Aha. Atla F altıya gitti.
Ama şimdi fil belki de yani ne yapıyor emin değilim. Ama ilginç bir e, fikir. Aha, belki vezir D yedi bir fikir var. Çok güzel yani bir fikri buldu Vahap. Niye? Çünkü e, şu vezir pek rahat kalmıyor A dörtte yani. Bunu geri getirmek lazım. Piyon kazandık zaten artık yani taşları değiştirmek istiyoruz. Ve fil B iki at F altı böyle bir fikir yani. Vezir geri gidiyor. Beyaz alırsa vezirler gidiyor tahtadan ve siyahın ücretsiz bir piyonu var oyun sonunda ve kazanmak için oynuyor. Bakalım fil D iki ve fil de geri gitti. Niye? Çünkü vezir D yedi zamanı yok şimdi. Beyaz alacak ve fil düşüyor belki de. Önce gitti. Vezir D üç ve at H beş yani. Ve Vahap yani çok e, iyi hepsini hesapladı. Hiçbir şeyden korkmadı. Şimdi yani beyaz e, kaleyi alırsa fil e, H iki şah var. Bunu puzzle, puzzle rush'da yapıyoruz chess nokta com'da. E, kale iki. E, ondan sonra atla alırsa e, filini yani geri alabiliyor sanki siyah. Ve yani materyal avantajı var. Kale bir ise vezir D yedi ve vezir geri gidiyor ve piyonu da e, savunuyor. Bakalım G üç beyaz oynadı ve geri gitti. Artık siyahın iki piyonu daha var ve vezir e, geri gidebilir yakında. Bakalım at H dört mantıklı yani. Beyazın pozisyonu objektif olarak kayıp. Ne yapmak lazım? Yani pratik şansları bulmak lazım. Yani saldırmak yani bir, bir şey yani bir şey yapmak. Ve beyazdan bunu yapıyor, beklemiyor. At H dört, vezir D yedi mantıklı, bunu bahsettik. Kale F E bir. Normalde beyaz taşları değiştirmek istemiyor ama siyahın taşları o kadar aktif ki yani bunlarla bir şey yapmak lazım. Hem de belki vezir H üç, fil G üç, at G üç fikirleri var yani ve siyah mat edecek beyaza. O yüzden beyaz kale F bir oynadı. Ve siyah bile değiştirmek istemiyor hemen. Vezir G dört. Yani beyaz yani istesin e, kale, kalelerini değiştirmek. Onun dışında siyah ne istiyor? Büyük ihtimalle at G üç fikirleri var ya da fil G üç. Vezir F beş. Beyaz değiştirmek istiyor. Ee, orada önce aldı E birde ve fil E bir. Kaleyle alsaydı büyük ihtimalle e, yani ne hazırladı burada siyah? Emin değilim. Kaleye bir, file bir, vezir F beş. Hepsini mi değiş değişecekti bilmiyorum ama olabilir. Aldık aldık aldık. Ve fil F sekiz mi? Yani emin değilim. Ama en azından öyle bir şey vardı. At F altı sonra ve siyahın iki piyonu yani daha var. Yani oyun sonu kazanç olmalı. File aldı beyaz o yüzden. Vezir E iki değişmek istemedi. Ee, Vahap belki alabilirdi. Ama belki bu, burada beyazın biraz kompensasyonu var. Biraz. Yani diyelim aynı varyant yaparsak fil F sekiz belki kale A bir fikirleri var. Bir baskı var şu piyona karşı.
Yani bilmiyorum. Değiştirmek istemedi. Vezir E iki oynadı. Düşündü ki ben mat edeceğim beyaza yani. Oyunsonu bile oynamak istemiyorum. Vezir D yedi ve fil F sekiz. Geri gitti. Ee, artık ne, ne fikirleri var? Belki kale E yedi. Ondan sonra şu piyon düşecek. Yani siyahın taşları gayet aktif. Fil C üç, kale E yedi, vezir C sekiz. Tekrarladılar, tekrarladılar, tekrarladılar <laughs> bu pozisyonu. Ee, beyaz tıklamak istemedi. Niye bilmiyorum. Kesinlikle beyaz berabere istemiyor ama düşündü ki yani başka bir şey oynayayım. Niye? Çünkü kontrol var yani. kırk e, ham, hamden sonra bir kontrolü var. Oyuncular otuz dakika daha yani daha alıyorlar. Ve yani siyah otuz dakika daha alırsa kolayca kazanacak. Niye? Çünkü zamanı olacak yani düşünmek için. Ve beyaz düşündü ki yani siyaha böyle bir ekstra hamle vermeyeyim kontrolünden önce. Başka bir şey oynayayım. Kale E dört siyah oynadı. Yani bu piyonu mu almak istiyor? Kale H dört belki var. Kale H dört, vezir G dört, şah, at F dört yani orada mat olacak yani kesinlikle. Yani bakalım değil mi? Evet. Aynen öyle. Siyah bunu yapmadı ama şimdi görüyorum siyah, bilgisayar evet diyor bana. Alabilirdik. Yani evet. Yani çünkü yani böyle görünüyor yani çok e, çok kolay bence. E, şah F bir yoksa at F dört. Burada da at F dört belki oynayabiliriz ama bilgisayar diyor ki bunu bir piyon daha alalım. Tamam mı diyor. Niye? Çünkü şah buraya gidemez. Çünkü şah ve fil ve vezir F bir var. Geri gitmek zorunda. Bakalım nasıl kazanabilir bu pozisyonu bilgisayar. Şah, şah ve burada aha, hesaplamak biraz lazım. Birazcık değil mi? Böyle bir şah yapmak lazım önce. Niye? Çünkü E bire giderse şah ve aldık. E ikiye giderse at tempoyla geliyor oyuna ve mat olacak yani vezir D üç. Ondan sonra ya da yani bilmiyorum. Diyelim şah D bir. Yani ne var burada? Diyor ki evet. Bir mat var. Aha böyle bir mat görmedim ben. Kaçıyordu düşünüyordum ama kaçmıyor. Böyle bir mat var. Ondan sonra yani fil B iki şah ve mat. Ups. Evet, yan, yalan. Arkadaşlar yalan. Yalan. <laughs> Önce bunu alıyoruz. Vezir dört yalandı. Buraya giderse de yani alabiliriz büyük ihtimalle. Tamam. Kale H dört kazanıyordu ama büyük ihtimalle Vahap'ın zamanı yoktu. Bunu bir şey söylemeyiz. Ne yaptı? Vezir D üç oynadı. Daha sağlam bir hamle. Hiçbir şey yani e, feda etmiyor ve yani pozisyonu iyileştiriyor sanki. Bunu e, saldırdık ve belki at G üç fikirleri var. Yani kale F bir beyaz oynadı. Mantıklı. Çünkü şahı korumak lazım at G üçe karşı. Şimdi beyaz at G üç oynarsa büyük ihtimalle olmuyor. Bilmiyorum, at G üç, kale iki, D altı bir hamle var ve şu arkadaş atını e, savunuyor.
Almadı siyah. Piyonu aldı sadece. O da mantıklı. Ee, siyah hala kazanıyor. Ama beyazın hala yani potansiyel şansları var e, e, zaman sıkışmasında. Niye? Çünkü şu fil aktif. At F beşe gelirse yani bazı fikirler olabilir. Hem de bir piyonu var, belki şu arkadaş A sekize gidebilir. Potansiyel olarak şansı var ama objektif olarak tamamen kayıp beyaz için. Bakalım vezir D yedi oynadı beyaz. Büyük ihtimalle atını F beşe getirmek istiyor. Kale C iki, at F beş, evet ve kale iki. Mantıklı. E yedi e, kareyi kontrol altında aldı siyah. D altı bir şey yapmak lazım ama G altı. Bu iki oyuncular e, kontrol, kontrolünü geçtiler ve Vahap iyice hesapladı G altı yani oynayabileceğini. Niye? Çünkü atını saldırdı. Buraya alamaz. Niye? Çünkü alacağım. E'de şah yapma, yaparsam büyük ihtimalle ne var? Kale E yedi mi var? Evet, kale E yedi var ve siyah kazanıyor. Niye? Çünkü piyonu alırsam vezir düşüyor. Evet, geri gitti. Ondan sonra vezir de aldı. Ve yani <laughs> siyahın yani bir milyon daha piyon var. Ve adım adım siyah bu maçı kazandı. Yani Vahap'ın rakibi hala yirmi beş hamle daha oynadı. Ama o kadar ilginç değil yani. Niye? Çünkü yani oyuncuların yarım saat vardı ve Vahap'ın pozisyonu tamamen kazançtı ve yani kazandı. Onu yani analiz etmeyelim. Tamamen kazanç. Bu kadar oldu yani. Çok güzel bir maç kazandı Vahap. Hiç şans vermeden daha yani yüksek elo'lu oyuncuya karşı. Ve artık Vahap'ın ve Mustafa'nın çok iyi şanslar var e, Dünya Kupası'na gitmek için. Emre'nin de hala var. Ama düşünüyorum Emre'nin e, bütün maçları kazanmak lazım artık. Ve dediğim gibi daha önce Emre maç kazanırsa ve onun maçı canlı yayında olursa onun maçını hemen analiz edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve yarın görüşürüz. Hoşça kalın.